Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'ya tatil yapmaya gidiyorum. Size tatil serüvenimi göstereceğim, otelimi. Arkadaşlar, otelimize geldik. Size otelin içini göstereceğim. Şimdi size etrafı göstereyim. Aa, biraz şarkı düşük olsun. Evet arkadaşlar, burası Ankara'ydı. Otelin içini gördüğünüz sayılır. Aa, burada çok kayıyorsun. Allah'ım. Bir daha yapayım. Çok eğlenceli. Abi büyük şehire gelmişiz biz. Lan? Büyük şehir burası. He, Ankara büyük şehir. Biz Ankara'nın büyük şehrine mi geldik? Dur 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 bir daha. Orası çok büyük.
Kay.
Arkadaşlar akşam yemeği yiyorum. Bu otelde olmadığı için akşam yemeği ben de Burger King söyledim. 150 TL'ye aldım bu Burger King menüyü. Aha, içeceğimiz bu. Patates kızartması, ketçaplarımız ve bu, birisi köfteli, birisi de tavuklu. Arkadaşlar biz de böyle. Şimdi ben yemeğimi yiyorum. Gayet uygun bir menü bence. Bakın. En iyisi bunun hamburger olması. Çok güzel. Biraz daha sallasak. Şu tarafa kadar gelse ne olacak?
Tehlike.
Şu Skoda'nın yeri. Videodan. Abi sildin mi o diğer yerindekini? Abi o tarafındakini de gönderdi. Bak desin lütfen. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı hepsini unutmayın. Sadece şuradan yapacaksınız ya. Bye.